Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli abonelerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'e yirmi kilometre, denize yedi sekiz kilometre mesafede Gebeçınar köyündeyiz. Çok güzel bir köydeyiz. Ee, zaten Gebeçınar köyü denizle, köy tarlaları denize sınır olduğu için çok güzel bir bölgede hava var. Arsamız burada arsa ama içinde ev de var. Tapuda ev de geçiyor. bin sekiz yüz kırk metrekare. Üçe de bölünebiliyor. İki yola cephesi var. Arsamızın bakın kaldırım taşı burada. Bu yol böyle dönüyor etrafında. Zaten drone görüntüsünde göreceksiniz. bin sekiz yüz kırk metrekare tapuda Kargir ev ve arsası geçiyor. İçerisinde envai çeşit meyveler var. Bakın burada bir yüz yıllık dut ağacı var. Gerçekten şu kurak geçen mevsimde ben bayramda hafta sonunda işte Amasya'daydım. Don olayları olmuş. Hiçbir meyve yok. Bu meyvelere hasret kaldık. Yani meyvelerin kıymetini bilelim. İklimin kıymetini bilelim. Doğanın kıymetini bilelim. Ee, burası gerçekten, ben normalde Amasyalıyım ama burada yaşıyorum. Gerçekten iklimi çok güzel. Toprak yapısı çok güzel. Havası çok güzel. Verimli topraklara sahip bir yer burası. Şimdi şöyle içine doğru giriyorum. Bakın etrafı telle çevrilmiş. Kapı numarası var. Gebeçınar Mahallesi on beş sokak diyor. Bakın şu dut ağacına bakın. Duttaki dutlara bakın arkadaşlar. Gerçekten yani parayla sahip olamazsınız böyle bir duta. Şöyle size yakından gösteriyorum. Yani tadı da çok güzel, yedim. Şimdi burada güzel bir sağda bizi dut ağacı karşılıyor. on tane kadar güzel bir zeytinlerimiz var. Bakın kuş sesleri eşliğinde. Arkadaşlar şu dutların güzelliğine bakın ya, dökülüyor. Elektrik, suyumuz hepsi var. Burada bir çardak var arkadaşlar, bakın. Çam ağacı var. Ev tapuda geçiyor ama evimiz eski. Bu evin olduğu yere ev yapabilirsiniz. Ev imar izinleri var. yüzde kırk imarlı. Bakın su saati burada. Yani geldiğiniz zaman eviniz istiyorsanız buraya tadilat yapar oturursunuz. İstiyorsanız yenileyip yaparsınız. Çünkü resmi izinleri var belediyede. yüzde kırk imarlı. Bakın zeytinler.
Hemen şöyle size gösteriyorum. Burası da yan yol. Köyün girişi burası. Güzel bir yer. Etrafı tellerle çevrili dutlar var. Erikler var. İncir var. Çok güzel incir ağaçları var. Yüzyıllık incir ağaçları var. Ya yeriniz belli. Etrafı çevrili. Bakın şu zeytin en az yetmiş seksen yıllık bir zeytin. Bu bölgenin havası çok güzel arkadaşlar. Denizkent bölgesinden Denizkent bölgesinin zaten havası e, kuah ve astım hastalığına çok iyi geliyor. Bu bölgede de var aynı şey. Yani bu bölgede yaşayanlar için, sağlık sorunu yaşayanlar için gerçekten güzel bir bölge buralar. Denize yakın, ulaşımı var. Sürekli Gebeçınar köyüne e, Gönen Belediyesi'nin otobüsleri var. Çünkü Denizkent, Gebeçınar, Çifteçeşmeler, Kınalar bölge giden otobüs buradan geçiyor. Bakın burada Yeni Dünya ekmiş. Yeni dünyalarda da var arkadaşlar. Yani bölgede her şey oluyor bizim. Bakın burada da Yeni Dünya. Şöyle size gösteriyorum. Erikler var. Bu Trabzon hurması. Yine bakın komşu olan şeyler tamamen etrafı tellerle, beton direklerle, beton direk araları da bir metreye kadar düşürülmüş. Gerçekten masraf edilmiş. Çünkü normalde beton direk yapan arkadaşlar üç metrede bir direk dikiyorlar ama burada bir metreye kadar düşürülmüş. Bakın burada erikler var, şeftaliler var. Yer düm, düz bir yer. Şöyle cephesinde size şey yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle durduğumuz zaman doğuya cephe bir yer. Tam bir ailenin yaşayacağı bir yer. Burada evinizi yaptırın. Siyah tut. Bakın bunlar yeni ekilmiş ama vermiş. Burada kayısı var. Güzel bir incir ağacı var burada. Bakın kayısı bayağı olmuş. Şu an bakın kayısılar gerçekten dökülmüş arkadaşlar. Bütün meyvelerden yiyebilirsiniz yani burada her meyveden ekilmiş. Şu incir ağacı çok güzel. Gerçekten bu incir devasa bir incir. Keşke bu incir mevsiminde gelseydik. Veya alan arkadaş bunu yiyebilir.
Gerçekten kayısı da çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın komşuyla olan sınırlar bu şekilde. Burada yukarısı biraz yüksek olduğu için kot farkından dolayı herhangi bir şey olmasın diye yatay direklerle desteklenmiş. Yani bunlar hepsi bir masraf arkadaşlar. Bahçenin temizliği yapılmış. Burada elektrik direği, burada aydınlatma direği, bakın gördüğünüz gibi. Fiyatı açıklamalarda yazacağım ama fiyatı pahalı. Şu ucuz bir şey kalmadı arkadaşlar. Hiç kimse malını ucuz satmıyor. Bir malın bir değeri var. Yani bölgenin değeri var. Şimdi bunu atıyorum Gönen'e uzak bir köyde, e, denize uzak bir bölgede biraz daha uygun alabilirsiniz. Ama denize yakın bölgelerde şu an iki yüz elli üç yüz metre arsalar, Denizkent bölgemizde bizim şu anda iki yüz elli üç yüz metrekare arsalar metrekaresi beş bin lira gibi, yani bir buçuk iki milyon lira arasında gidiyor. Çifte Çeşmeler bölgesinde iki yüz doksan metre villa arsaları bir milyon civarında gidiyor. Bakın bu da innap. Bu da innap. <clears throat> Her meyveden ekilmiş arkadaşlar. Buraya sebzenizi yapabilirsiniz. Armut. Bakın armutlarda da var. Köyün altyapısı var. Köylerde okul yok. Sağlık ocağı haftada bir doktor geliyor, ilaç yazıyor. Bakın elmalar. Yani çocuklar için, şey için çok güzel bir yer. Ulaşım sorunu yok. Köyde bir bakkal var. Denize yakın. Bursa Çanakkale Karayolu'na bir kilometre mesafede. Hemen oradan İstanbul'a girişte, İstanbul'dan gelişte Bandırma, Bandırma'dan geçerek buradan hiç Gönen'e gelmeden de geçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Amasya'da erik bulamadım ben. Gerçekten bakımlı meyveler var.
Burada şef, bu da şeftali.
Evet abi, orada da belge var. Belge olarak attığın zaman gönderecek abi sana.
Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Burayı kaçırmayın diyorum.
Yarar yarar abi. Ben onu
Telefon numaralarımı tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Dediğim gibi ucuz bir şey kalmadı. Artık herkesin bir toprağı olması lazım Anadolu'da. Arsası, tarlası, evi. Bu ne Osman abi?
Vallahi bilmiyorum ya.
Bu da bir meyve ama
Özel, özel bir bitki, meyve değil ama çiçek.
çiçek mi bu? Evet arkadaşlar bakın. Her türlü meyve bölgede oluyor. Bu da siyah tut ekmişler. Burayı kaçırmayın diyorum. Buraya güzel bir bakım istiyor. Gelecek insan burada oturacak, bakacak.
Elektrik var mı?
Barajı al. <clears throat> Şöyle kapanışı şey yapalım. Tut diyerek. Uzun zamandır araziye çıkmıyordum. Bu arazinin tanıtı, bu arsanın tanıtımını ben yapmak istedim. Gerçekten güzel bir yer. Zaten tanıtımdan anlamışsınızdır. Hiçbir masrafı yok. Sadece evinizi tadilat yapın, oturun. Etrafı çevrilmiş, meyveler dikilmiş. İki arkadaş, üç arkadaş burayı böldürebilir. Müstakil tapu çıkartabilir. Yani yer güzel bir yer. Burayı kaçırmayın. Herkes istiyor ki denize yakın olsun, şeye yakın. Hepsinde bir bedeli var arkadaşlar. Yani denize yakın yerin bedeli tabii ki farklı oluyor. Şimdi fiyatları işte şöyle olur böyle. O hesabı yapmayacaksın. Siz eğer köyde mi yaşamak istiyorsunuz, şehirde mi yaşamak istiyorsunuz? Ee, işte ben dairemiz, dairemiz şu kadar geliri var bilmem ne. O zaman siz orada dairenizde kalın arkadaşlar. Köyde yaşamanın bedeli bu. Köyde yaşamak istiyorsanız böyle bir yer olması, olması lazım. Bak sessiz, sakin bir ortamda çocuğunuzu, çoluğunuzu yetiştirmeniz lazım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız.